Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin yeni oyunu Rust. Ekmel ve Mustafa ile ev yapacağız. Bakalım birazcık oynadık. Oyunu bakalım diye.
Ekmel şunu biraz kaldırma ya milletin içinde. Ayıptır, günah.
Vururum.
Mustafa çe- çektim konuş.
Evet, ben kıyafetim de var tabii.
Evet, şimdi amacımız nedir Kerem kardeşim?
Şuraya bir ev kurmak önce kardeşim amacımız.
Onu nasıl yapacağız?
Ya da bence burada yaşamayabiliriz yani.
Burada yaşayalım ya. Burada doğduk, burada yaşayacağız.
Aynen, burada doğduk, burada yaşayacağız ya.
Tamam, o zaman şey yapalım. Ne lazım bize o zaman?
Kaç K odun lazım? Şimdi bende dört K var.
Bende dört sekiz yüz.
Kanka o, yolla bana odunları, yolla.
Getirip getirip atıyoruz mu?
Odunları yolla bana, aynen.
Nasıl atıyoruz?
Yana sürüktü abi.
Ben direkt sürükleyin abi.
Nerede, nasıl alıyorum ben onları? Wood, wood güzel. Ateş de yaktık biz burada. Bakalım. Double door mu yapacağım acaba bilmiyorum ki. Oğlum duvar nerede bu oyunda?
Şeye gel, taba bas.
Wall. Ha.
Yukarıda crafting var, orada build var.
Kanka biliyorum biliyorum.
Orada.
Ha, bu bayağı basit lan o zaman.
Ya ben tahtadan düzgün duvar bulamadım.
Kerem bir ara Antalya'da oynayalım mı?
İzleyicilerimiz istersen ister neyse işte.
Aynen, izleyicimiz istedikleri oyunları oynarız arkadaşlar. Oyun önerin.
Tilki var lan.
Kaan yapma.
Bak bana saldırıyor.
Ana.
Ya geliyorum geliyorum bir dakika. Ya abi ne yapıyorsun?
Abi ya.
Seni sikerim ha. Allah. <laughs>
Kerem bir şey düştü senden.
Amına kodumun kurdu ya.
Kaan onlar bizim duvarlarımız. <laughs> Bir dakika. Abi, loot diyor.
Nasıl düştü lan bunlar?
Yap, yapmaya başladım sonra koştum abi.
Arkandan patır patır düşüyor, dökülüyor da.
<laughs> Abi önce base mi yapmamız lazım? Yo.
Bunlar konulmuyor ki.
Amına koyayım.
Aynen. <laughs>
Hı. Ben mimarım.
Arkadaşlar bu arada oyunu on dakika oynadık ha, on dakika.
Ben mimarım.
Aynen, yanlış anlamayın.
on dakikanın dokuzu yükleme zaten.
<laughs> Bakalım hani. Neyse önce bir wall. Abi duvar diyorum bu çıkıyor. Bu ne?
Kanka zemini yapacağız herhalde. İlk önce bir zemin.
Zemin diye bir şey yok ki abi. Base diyorum bir şey çıkmıyor.
Abi ya. Neyse. Az gideyim de haber okuyayım.
Kerem şimdi ne yapacağız bak. E floor grill var.
Ne floor?
Grill. Grill.
Abi Ekmel o metal lazım lan ona.
Ya herhalde odur yani. Ne bileyim, anlamadım ben de.
Ka wooden ne? Oha bunlar çok şey. Bizde yok o kadar. Dur bakıyorum.
Metal nasıl kazanıyoruz? Taşı mı kırıyoruz direkt? Gel.
Daha dur bir dakika şunu bir koy koymayı deneyeyim. Ekmel odun lazım.
Bak buradan metal çıkıyor Kerem.
Tamam kanka birazcık toplasan. Ben de şeye bakıyorum.
Mükemmel bir video oldu bence. Bu ne abi?
Kapattın mı?
Hayır.
Kapama ya.
Kapamayacağım oğlum. Güzel gidiyoruz. Lan ne yapıyorsun? Abi Allah seni ne etsin. Yanlışlıkla craft yapmış. Taş yaptım. Ne güzel. Ha, map yaptım kanka.
<laughs> Ne mi?
Bilmiyorum. Ha. Abi bu ne? Dalga mı geçiyorsun? Ekmeğe bak bak bak. Kanka.
Has. Bu ne oğlum?
Bak bak bak. Bunun arkasına bir geçiyorsun. Hani <laughs>
Bu ne oğlum? Bunu nasıl yaptın?
Bu, bu ev mi şimdi kanka?
bilmem.
Bu, bu mu? Hı.
Bir dakika harita atıyorum. Harita attım bir tane.
Bana da at lan.
Lan nasıl ayıracağım stack? Onu bilmiyorum daha.
Nasıl bakacağım? Haritayı aldım ama kullanamıyorum.
<laughs> Dur öyle ben bakıyorum.
Altıya bak. <laughs>
Tut elinde.
Ha.
Bu ne?
Bak bak bak. Musa bir şey deneyelim mi? Musa bak bu ne?
Herhalde
Musa bu ne kanka?
kemik.
<laughs> Vursam ne olur? Beyler buyurun kendinizi savunun.
Kanka yok vurma lan. beş dakika bekliyorum ya.
Kendinizi savunun. <laughs> Buyurun çamaşır suyu içebilirsiniz isterseniz.
Kanka map'i nasıl açıyoruz ya?
Balık var burada buyurun.
Ucu kırıldı lan.
Ucu kırıldı abi. Nasıl kırıldı? Ucu zaten bunun kırık Ekmen.
Kerem map'i açamıyorum.
Ha.
Kan ne yapacağım? M'ye bas açılmıyorsa gel gel. <laughs> Abi iğrenciz.
Neyse map yok ama map aldık biz.
Şimdi ne yapabilirim ki ben? Metal toplayacağız o zaman. Let's go guys. Evi kaybetmeyelim ama.
Kardeşim baltamı versene ya. Baltam düşmüş de bulamıyorum.
Lan git cesedinden al.
Nerede cesedim? Nerede öldüğümü bilmiyorum. Burada mı ölmüş?
Sen nasıl kurt öldün ya?
Ne bileyim ya, öldürdü ya. Bunlar ne? Şeyler alıyorum ama. Ha.
Abi metal ore lazım değil bana.
Kerem buraya item atmışsın hep.
Kan onları <laughs> yanlışlıkla yaptım. Aha martı mı lan o? O ne abi? Ben martı yakalayacağım. Tavukmuş lan bu.
Ben eski lootumu bulamadım ya. Ha loot diyormuş burada, tamam.
Abi itemin adını nasıl göreceğim?
Ama baltam kalmamış.
Ha, üstüne tıklayınca.
Mustafa craftlayabilirsin tabdan.
Items. Ne onun adı?
Tavuk öldürdüm lan. Ha tavuk, bir tane daha tavuk.
Stone Hatchet. Stone istiyor Kerem kardeş bu.
Tamam git taş taş kır abi.
Onu nasıl yapacağım? Bir de taş yok. Bunlar mı taş?
Benim burada var.
Bu sülfürmüş. Sülfür değerli diyorlar.
Yok be kardeşim.
İyi ben bu taşa vuruyorum.
Vur abi.
Ha iki yüz elli tane geldi. Yeter mi bu kadar?
Yeter ya yeter.
Evet, bizim gibi cahil insanlara öğretiyoruz oyunu. Craft diyelim. Ha yaptım.
Ulan ya.
Metal oru burada ısıtamıyoruz ha.
Kerem şimdi izleyiciler İstemeyiz tabii. İzleyiciler soracak nasıl bu ne oldu lan? Ha. Nasıl buluştunuz diye soracaklar.
Gece oldu. Yatak attım, yatak yaptım ben. Ben yaptım. Öyle buluştuk. Şu böyle klotları toplayaraktan yapılabiliyor.
Aynen sonra
Cloud dediğin ne?
Klot nereden çıkıyor?
Cloud dediğin ne?
Kıyafet.
Etrafta ç- ufak çalılıklar var ya, kıyafet değil lan, sallama. Mustafa gel benden gel.
Klot değil mi oğlum?
Mustafa gel şuraya gel, bak şurada yerleşim şeyi var galiba. Bak buradayım, dağdan koşturuyorum, dağdan koşuyorum.
Neredesin? Ula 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 ula. Allah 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 Allah. Niye yüz F P S sabit?
Benim yüz küsür bir şeylerden.
Neredesiniz lo?
Biz koşuyoruz kanka.
Bak bak dağdan koşuyoruz, gel görürsün.
Ee, Karamara gelince bu arada soğuk geliyor Mustafa. Ee, soğuktan donabilirsin.
Ha.
Mustafa kuru kafanı aldım lan.
İyi yaptın.
Bak bak bunları topluyorsun abi, mis gibi kulot. Gel Mustafa seni giydirelim kanka.
Ha. Gidelim abi.
Nerede kıyafet? Ha, clothing. Bir dakika önce kendime papuç ve kafalık yapayım da abi.
Ha bende kazma vardı. Ben niye taş kazmadım? Ha buradan gelmiş. Bu klot mu şimdi?
Gel Mustafa bak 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 bak.
Ha klot.
Oğlum daha doğru geldim, yoksunuz.
Mustafa al kanka.
Eyvah oyun dondu.
Al bir tane şundan.
Nasıl giyiyoruz?
Ya sol tarafa sürükleyeceksin. Kafamdaki mum nasıl?
Dedim.
Mumu yakar mısın?
Yere atıyor lan.
Lan sol taraf, sol sol.
Neyse sağ tık bastım.
Al bir de kafalık atayım.
<laughs> Mum ne lan öyle kafandaki?
<laughs> Yakmaya çalışıyorum da. Ha, ignite.
Aa tam terörist kafalı.
Abi. Efsane. Let's go.
Lan.
Ne yapıyorsun Oçe?
Pardon abi.
Ha bak bunlardan bir şeyler çıkıyor işte.
Aynen bunlardan bir şeyler çıkıyor. Daha demin bana domestos çıktı bunlardan.
<laughs> Domestos. Ne çıktı abi? Kan daha yok.
Köpek var lan, köpek.
Nerede abi?
Bak hastalıklı köpek.
Kaan öldürür valla.
Geliyor lan.
<laughs> Helal lan.
Tek attım.
Kanka onu ben lootlayayım mı?
Kanka spear'ı nasıl yapıyoruz ya? Yapmış adam
<laughs> Pardon.
Lan bana ne vuruyorsun?
Pardon. Leather abi.
Ne sizin elinizdeki spear mi?
Kerem attı bana.
Weapons'tan aynen wooden spear. Tamam yaptım ben de.
Ekmel canın çok gitti mi kanka?
Yani biraz.
<laughs> Ne yapacaksın hayat? Bu ne lan? Ha teş trash buldum. Metal buldum metal. Gel Mustafa buraya. Burada var bir şeyler ha. Vallahi yiyorum, ne varsa yiyorum.
Ama <laughs> sese bak. Bunların hepsini alayım mı şimdi?
Oh doydum. Alabilirsin.
Day.
Nasıl alıyorum?
E'ye basıyorum.
Ha burası Quick Craft'mış. Loot buradaymış.
Ne attım lan? Let's go. Evi bulabileceğiz mi acaba sonra? Gel Mustafa, Mustafa pa- pantolon nerede?
Musa o kafandaki nasıl giydin lan?
Yapmadın.
Ha, yaptım.
Yapmadın.
Yaptım o şey. Çikolata ister misiniz?
Yok.
Atsana.
Al attım.
Ekmel sen yeme.
Al şurada tohum var.
Aa aşağı iniyor lan.
Kim abi? Oha var.
Al Ekmel sen de ye.
Evet. Bu oyun bu kadar güzeldir. Oynayabilirsiniz.
Sağ ol.
Gel daha, gel daha, gel daha. Abi ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun lan çocuk? <laughs> Kanka yapma. Dur aha bak ne bir şey spawnlandı bak. At var at. <laughs>
Hı.
Kanka Mustafa'ya vuracaktım yanlışlıkla sana. <laughs> O at var at. Allah koş. Koş.
Oğlum bu ne ya? Daha da koşuyor çıplak çıplak.
<laughs>
<laughs> Ya bu ya.
Oha ata bak la dur.
Ne güzel bir oyun lan.
Gel kız, gel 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 bakayım gel. Gel.
<laughs> Ulan elinde mızrakla o kadar komik koşuyorsun ki abi, şu tipe bak ya.
Merhaba.
Hmm.
Ekmel dönüp
Allah.
Oğlum ata binseydin ya.
bana baksana bir.
Kanka nasıl bineyim?
Bak bak tipe bak. Lan tek.
Allah!
<laughs> Fırlattı.
Kanka te tek atıyor ha. Geçen Kerem'le denedik, tek atıyor. Şakası yok.
Vurma vurma.
Ayı var lan burada. Ayı ya, ayıyı vuralım. Gel gel gel.
Piçu.
Abi gel.
Piçu piçu.
Lan kaçma at. At kaçtı.
Ata bin, binecektik abi.
Kanka nasıl bineyim? Ayı var iki tane.
Bak ayı var ayı. Gelin gelin mızrakları fırlatalım.
Öldüreceğiz. Ka e, yol işareti var burada, alabilirsin.
Kıraraz mı alıyoruz kilitleri? Lootları.
Ha.
Oraya sıkılmıyor. Hadi ayı, hadi ayı. Go go go.
Gel abi mızrakları gerin atacağız.
Ha, her şeyi gelebiliyorsun. Allah at.
Gel lan adam sen gel lan ayı.
Allah.
Öldü mü? Oha.
<laughs>
Ananı.
<laughs>
Ben öldüm.
<laughs> Ekmeği kaldır abi, ekmeği kaldır.
Nasıl kaldırıyor?
Kaldırma var mı?
Ne bileyim adam yargıda atıyor.
Help player diyor aynen.
Allah! Bu ne abi? Ekmel'de ne varmış? Taş varmış.
Kanka beni kaldırın kaldırın. Niye öldürdünüz?
Kaldırdım ya oğlum.
Aa kalktım lan.
<laughs> Bir tane daha iyi var. Ekmel al mızrağını.
Mızrağım nerede?
Tamam attım hadi. Go go go.
Tam şeydi.
<laughs>
Baltamı, baltamı da ver.
Baltan yok kardeşim burada. Nerede lan ayı?
Ulan
<laughs> This is fucking...
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Ayı nerede lan? Burada bir tane ayı vardı.
Manyak oyun.
Vallahi ya.
Manyak oyun. Öneriyoruz. Tabii önce ev yaparak başlamak daha mantıklı bir başlangıç olabilirdi ama. Ayı var.
Kerem videonun uzunluğunu ne kadar tutacaksın?
on beş yirmi dakika herhalde.
Daha fazla oldu şu anda belki.
on üç dakikadayız Mustafa.
Hı. Daha başlamadık mı oğlum?
Allah bismillah.
Ben oyunu oynayalı. Tamam tamam anladım.
<laughs> Ne biçim fırlattım. Gel lan bugün.
Ne yapıyor? Kaçıyor mu bize?
Nasıl kaçıyor lan ha?
Ha, abi korktu lan, üç kişi geliyoruz.
Niye kaçıyor?
Oğlum kara girersek ben donarım ha.
Domuz mu o? Domuz oğlum. Ayı olsa saldırırdı.
Altı canım var.
Kanka bir şey olmaz, kaldırırız.
Ha sen girme girme Ekmel.
Dur bir deneyeyim lan. Diyor buz tutuyorum.
Yok lan hemen o kadar can gitmiyor, sadece cold diyor.
Hırr.
Too cold abi. <laughs>
Eksi iki derece.
Ekmel tuz atayım ye.
Ha? Eksi on bir.
Tuz mu ki bu?
Eksi üç.
Parmak izim çıkıyor mu lan karda? Ana çıkıyormuş. Mustafa izlerimden takip et.
Tamam.
La gel abi hadi. Kafasına haşet attım. Öl. Öldü.
Dal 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 baba baba vur vur vur.
Too cold. Eksi elli derece.
<laughs> Ne eksi ellisi lan, ben eksi iki abi. Lan haçetimi verin.
Aşağı in aşağı.
Haçetimi çalan kim?
Abi evi kaybedeceğiz ha.
Kaybettik zaten Mustafa artık. Haçetimi hanginiz çaldı?
Ana o ne lan?
Haçetimi ver oğlum, haçet.
O ne lan?
Lan sopa işte, balta. Bak şurada bir yer var. Gel gel gel. Gel.
Bende yok vallahi kardeş.
Bak ileride ne var?
Ha adamların mekanı işte. İlk biz burada doğduyduk.
Vuracağız onları.
Sopalarla mı? Hadi bakalım.
Ha ne yapacaksın? Ne, neyle ne vuralım?
Hani adamlarda silah var.
Oğlum bu oyunda araba falan yok mu ya? Araba falan.
Ekmel dur sen kıyafet yapayım.
Nasıl yapıyorsun ya?
Kaan crafting.
Ben bulamadım onları.
Hani denizler nerede ya?
Deniz pava girmişti.
Abi ne güzel şeyler varmış böyle. Bir dakika.
Abi baltayı nasıl yapıyoruz? Ha metal falan gerek.
Lan ne vuruyorsun? Ekmel gel kanka. Kıyafet attım önüme.
Ben bir pantolon yapayım ya.
Tüp. Tüp düştü lan.
Ekmel gel.
Geliyor.
Kanka al. Bak önümde.
Bandanam da var mis gibi. Kan neredesin sen?
Geldim.
Ha. Kan diğeri benim, diğeri ben. Yeni kim?
Lan ulan Mustafa.
İp var mı ip rope?
Bakayım. Var.
Atsana kanka. Tamam şimdi bize birazcık odun lazım. Musa odun.
Oo, teröriste benzedim.
Kanka stone alıyorum, stone.
Odun lazım, odun, odun.
Odunu Ekmel kesin, odun. Ekmel odun.
Lan yürü git.
Abi kendime gömlek yaptım, üzgünüm.
Bak bak iki K stone topladım, iki K.
Gömleğim var artık.
Bende metal var ha.
Bana ağaç lazım. Ağaç kes abi, ağaç kes.
Metal lazım ha.
Ağaç kes abi, çıldırtma.
Ana sülfür çıkıyor lan bundan.
Sülfür mü?
Sülfür değerliymiş ha.
Sülfür.
Raid maid mi ne yapıyormuşuz?
Ev yok, ocak yok, metal kazıyoruz.
Anti radyasyon pili ister misiniz?
Abi spiri ne güzel çekiyor eline böyle.
Değil mi?
İyi de bu ağaç donmuş. Bu ağaç kesilmiyor.
Bana bir gel bak, ben ne göstereceğim Mustafa.
Yanındayım.
Ben o ben değilim Mustafa.
Neredesin lan?
Sen neredesin?
Ha buradayım.
Ben de buradayım.
Neredesin lan?
Ha, harika oldum.
Nerede bu?
Bilmem, ben seni takip ediyorum.
Lan az ilerideyim, şu daha doğru.
Adres ver, adres.
Oğlum şu ev var ya gördüm. Ona doğru koş.
At var lan. Geri gelmiş.
Ha, at ölmüyor ya. Denedim. Hmm.
At gel, sana seed vereceğim.
Abi neredesiniz lan? Şuradaki kuleye doğru gitsenize. La oğlum neredesiniz? Alo.
Atı kovalıyorsun.
Atı kovalıyoruz.
Ha tamam gördüm bak. Geliyorum.
Neyse Ekmel boş ver, at çok hızlıymış.
Sen nasıl gördün bizi? Biz göremiyoruz.
Ha sağınıza bakar mısınız? Sağınıza az.
Ha, oha.
<laughs> Sibi- Hayır.
Hadi bizim eve mi gidelim?
Şuradaki de evi lootlayacağız.
Niye gitmiyoruz? Kanka onlarda elverici falan varmış. Bak adamlar yazışıyor altta.
Ya kardeşim el verecek kime? Gel. Kafalık atıyorum iki tane. Bu daha iyi. Let's go guys.
Hı.
Neyse ben şurada iki saniye geliyorum, bekleyin.
<laughs> Gel abi. Ekmel.
A F K'yım A F K.
Zırhım nasıl zırhım? Bu ne? Ha.
Yaprak.
Ekmek al kanka, bir tane şundan iç. İyi gelir. Bak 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 şuna bak.
O ne lan?
Anti radyasyon pili be. Ha ne yapıyor? Niye vur niye vuruyorsun ki?
doksan sekiz kere daha vurursam kırılacak.
<laughs> Ekmek gel, köpek var gel.
Dur şu aspirini içeyim.
O anti radyasyon pili. Radyasyon seviyen artınca. Gel.
Kerem verdiğin şeyi içtim. Suyum gitti.
<laughs> Evet.
Koşamıyorum.
<laughs> Kanka pişmiş yemeğin var mı?
Yok pişmemiş var ama.
Tamam ye abi, her şeyini yiyebilirsin. Tavuk yeme ama.
Bu canım azalıyor. otuz, otuz, yirmi dokuz.
<laughs> Kanka ben yedim bir tane canım. Bak suyun artıyor en azından. Aa Mustafa öldü.
Lan ölmüşüm.
<laughs> Abi.
Bana su lazım, ben de öleceğim.
Bence bu videonun burada sonuna geldik. Ekmek gel vs.
Aynen bence de.
Oha! Oha!
Öldün mü?
Abi kan kardeşim kaldır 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 ama ama abi bir de wooden armor'ım vardı, lanet olsun.
Dur lootlayayım. <laughs>
Bu videomuzda burada sonuna geldik. Kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim.
Abi ben de öldüm.
Mustafa bir laf var mı? Bir şey diyecek misin?
Ben de öldüm.
Arkadaşlar beğenin, abone olun, istediğiniz oyunları söyleyin çekelim. Nokta bay bay, iyi günler.